Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Pratik muffin tarifi. Önce 4 yumurta ve 1 su bardağı şekeri köpürünceye kadar çırpıyoruz. Sonra 1 su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı yoğurdu ekleyip tekrar çırpıyoruz. Son olarak un, kabartma tozu ve vanilyayı da ekleyip iyice karıştırıyoruz. Muffin kaplarımızı tepsiye dizelim. Kek harcımızı eşit bir şekilde kaplara bölüştürelim ve çikolata parçacıklarını üzerine serpelim. 180 derece önceden ısıtılmış fırına verelim. Muffinlerimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.